Yani sana Kemal abi. Gitti mi?
Kopardı.
Hadi be.
Kamış mı?
yirmi otuz metrede bir şeyler yaptık ya.
Balık işte normalde benim inme akıştaymışız mesela, ben salıyorum ya. Havadayken kalktı. Akya da olabilir o, ben sana söyleyeyim bak. Çünkü fan... Bilmiyorum. Ama güzel kafa atıyordu.
Ne on kilosu? Ne on kilosu? Ne on kilosu?
Wow!
Tamam, şimdi hemen şöyle bir... Yapamayız. Geçebiliyorsan bu tarafa geç o zaman abi sen.
Kuyruğa geçeyim en azından ya.
Geç geç abi geç.
Abi akın sağlam elini kurşunu iki tane kurşun.
Hoppa. Aldı be. Aldı be. Yani sana Kemal abi. Gitti mi?
Kopardı.
Hadi be.
Nasıl bağladık bunu biz?
Sana be.
Çok güzeldi abi.
Nereden koptu acaba?
Ama sağlam balık.
Çok güzeldi ya. Hay anasını. Anasını satayım be. Nasıl pişti? Hangi takıma? Diğer takıma vursa? Bak bu takımı ben bağladım mesela. Bu patlasın, ben işi bırakıyorum. Patlıyor mu şimdi?
İnşallah vursun da patlamaz.
Biraz üstüne gideceğim Kemal abi.
Abi bunu salıyorum.
Biraz geriye doğru gitsene Kemal abi, videomda şimdi. Ölüsü dört beş kilo vardı o hayvanın bence. Üstü vardır.
Fazlası var. Fazlası. Çünkü
İyi.
kaldırırken hissettim yani.
İyi hissettin değil mi?
Allah. Aşağı.
Taşa mı girdi?
Yok. Ya baksana böyle taşa mı girer?
Abi işte Akya.
Olabilir.
Akya geliyor.
Hayvanın yüzmesi değişik.
Akya geliyor. Kalamayı biraz sal. Bu Akya abi. Tekneyi döndüreyim mi?
Yok. Üste bas abi, tepeye bas onun da.
Tamam. Evet. Heyecan dediğim bu. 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 Geliyor Akya. on kiloluk Akya geliyor.
Ben şey söyleyeyim mi? Bu hayvan on kilo değil. Gelirse.
Onu elimle alırım abi.
Hayvanın yüzmesi siner trança gibi değil.
Değil.
Dediğin gibi ya ak ya ya başka bir şey.
Acelemiz yok. Acelemiz yok. Sakin.
Hadi çevir. Çevir bir daha.
Kalama müsait mi?
Müsait alıyoruz.
Daha hızlanacak o çünkü.
Evet.
Bu çekiyor mu abi?
Bakayım abi, çekiyor.
Kardeş oruçluyum, beni idare et ya. Benim de şu an <laughs> korseyle gelip.
Akya. Nesin sen baba?
Ya abi on kilo mümkün değil.
Rekor mu geliyor? Hadi de reis.
Geldi galiba abi.
Hadi bakalım. İftara az kaldı reis, dayan. <laughs> Bir göreydik balığı ya. Kamış da çok iyiymiş yalnız ha.
Gelir bastır.
Bu nedir bu ne? <laughs>
Aa, yapma.
Abi sal sal gitsin. Vakit var. İnşallah köpek balığı değildir reis.
İnşallah.
Ne durumdasın, yardım?
Biteyim.
Ama çıkarırsın sen onu.
Sığacık'ta Akya. Ben yakalamadım.
Ben yakaladım. Aynı bu heyecan ama köpek balığı değil, eğer akyaysa çok keyifli abi. Akya'ya benziyor bu ya.
Aynayı verse. Sana şu söyleyeyim. Hayvanı görüyorum. Şu an son yirmi metrelerde.
Sonra on metrede pes edecek zaten ha. Birazcık daha dayanmak lazım. Evet, yaklaştı. Yaklaşık bir on beş yirmi metremiz kaldı. Aynayı ve görmeyi bekliyoruz nasipse. Umduğumuz güzel bir balık.
Ulan neredesin? Neredesin? Neredesin?
Evet. Aynayı gördüm baba. Aynayı gördük, gördük, gördük. Çok şükür. Şükür.
Liderde.
Güzel bir akya geliyor.
Sen buradan mı alacaksın abi?
Evet, arka taraftan alacağım. Abi acele etme. Acele etme. Bende o. Sen hiç koparma, gezdir onu. Onu benim elimle almam lazım.
Ne on kilosu abi?
Getir abi.
Ne on kilosu?
Sen de abi. Allah, bismillahirrahmanirrahim.
Ne on kilosu abi?
Uh!
Ne on kilosu? Ne on kilosu? Ne on kilosu?
Wow!
Ne on kilosu?
Ay!
Biz de derin, biz de deriniz.
Ha.
Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi denedin?
Öyle şey yapma yani biz.
Be. Bu neydi lan?
Bu nedir ya?
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Tekneye sığmıyor.
Biz ne yaşıyoruz be? Oh. Kemal abiyle beraber bir akşam suyu mini test.
Akşam suyu. Çok güzel, çok keyifli.
Böyle tahmini kırk kilo civarı bir akya. Daha iyisi sizlerin olsun arkadaşlar. Huh.
Şaka gibi ya. Sarılasım geliyor. <laughs>
Ama hayvan beni perişan etti.
Ama teminki de kaçan da ne dedim ben sana? Akya olabilir.
Abi kapıyı çek.
Nereye gidiyor?
Kapıyı çek abi. Abi o da akya olabilir o zaman.
Diyorum sana ya. Kopmasaymış. Oltamız, iğnemiz kopmasaymış.
Çiftlemiştik.
Çiftlemiştik. Ama
Efsane. Son nokta. Şöyle söyleyeyim sana. Sen olmasan onu oradan kaldırıp buraya koyacak gücüm yok. Yok. Dinlenmem lazımdı yani.
ama balık
Dinlenirken de ne olacaktı?
<laughs> Şuna bak ya.
Kemal abi!
Maşallah maşallah.
Maşallah, subhanallah.
Ben olsam çekmezdim.
Belden değil mi?
Belden dolayı.
Benim bel de şey, kalıba nasıl ısınıyor öyle bel ısındı benim.
<laughs> Ama şuna bakar mısın ya? Kucağına alman lazım da şey yapalım birazdan.
Şu an ben onun kucağına oturacak durumdayım. <laughs> Bu neymiş ya?
Abi sana dedim o teminki de akyaydı ya.
Evet.
Demek ki buradalar abi.
Evet.
Dinlendiysen bunu da atıyorum.
Sen at. Gözün kesiyor saat. <laughs> Bende yok. Sen at ya, alırsın sen.
Ben hayatta çekmem bile. <laughs>
Yalnız takım iyi dayandı.
On numara.
O şey, kamış, ben kamıştan korktum. Bir ara çıtırdadı.
Evet arkadaşlar, bitik bir adamı çekiyorum.
Oh.
<laughs> Bitik bir adam.
Bitik iki arkadaş diyelim.
Bir, bitik bir adam. Yorgunluktan abi.
Of.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Böyle bir şey yok.
Kaç kilo Serkan abi tahmini?
Abi kırk civarı var.
Bir kırkı var ya.
Yani Orkinoslardaki tecrübemizi biliyorsun. Bu boylarda bir Orkinos aşağı yukarı elli beş altmış kilo civarı. O Akya'yı tahmin edemiyorum ama yani kırkı hissettim ben elimde.
Evet.
ellisi de olabilir bunun.
Vallahi tebrik ederim. Güzel. Çok güzel bir şey oldu ya.
Çok güzel.
Şuraya bak. Tekneye giren en büyük balık bu herhalde bugüne kadar. Hani Orkinos saymazsak.
Kırmızı şey Orkinos dışında evet. O zaman bir kaldırayım Kemal abi. Dur bakalım yapabiliyor muyuz?
Abi beline, beline dikkat et de.
<laughs> Yapabiliyor.
<laughs>
Yapabiliyor muyuz bir bakacağım Kemal abi, ellerim vurmuş.
Vay vay.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Hadi bakalım.
Senin boyun kadar var abi.
Var abi.
Yordu bizi ama ya. Çok yordu. Oh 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 oh. Wow, maşallah. Uh, çok güzel abi. Çok güzel bir şey. İndiriyorum.
İndir abi.
Fotoğraf çekimini sona bırakalım.
İndir abi.
Tamam, pardon.
Ben tamam Kemal abi.
Abi bunu indirmeyeyim o zaman.
Üzerine koyabileceğim bir şey yok. Sen indir.
Ha?
Sen indir.
Balık yazıyor mu dipte? Dipte yazmıyor.
Yazıyor abi. Bak dipe şimdi girdi bir tane bak. Dibe bak.
Ya ben de indireyim.
Evet. Seferihisar'ın. Belki de Akya rekoru olur mu? Kemal abi.
Kesinlikle olur abi.
Aşağı yukarı kırk kırk beş kilo civarı hayvan. İşte bizim teknemiz üç metre en var. Hayvanımız bu. Ve videosu da var. Çekme videom da var. İnce takımla çektim. Şununla. Hepimiz şekilden şekile girdik. Videoyu paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalın.
Evet arkadaşlar. Bu herhalde Sığacık'ta yakalanan şu ana kadarki en büyük akya olabilir, kaldıramıyorum. Bir kere kaldıracağım. Çektiniz, çektiniz. Aşağı yukarı kırk beş elli kilo civarı. yüz elli santim, yüz kırk beş santim boyu var. Hadi bismillah. Ah! İşte bu. Daha sizlerin olsun arkadaşlar. Şöyle geriden çekeyim. Kemal abi müsaade etsene. Çok iyi. Harika. Çok seksi bir fotoğraf çektim.